Ey abi sen olmasaydın, savunsaydın levlakta ve eflak yaratmazdım buyuruyor. O güzel peygamber günahsız olduğu halde ben Rabbime günde 100 defa istiğfar ederim buyuruyor. Benim kardeşim de binde tarikat yoktur diyor. Peki sizlere sorarım. 40 senedir sizlere söylediğimiz bir nedir? Günde 100 defa istiğfar değil mi? Peygamber sünnete ittiba etmektir. Günde 100 defa Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ondan sonra nedir? 100 defa salatü selam. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. Yine sorarım. Hoca efendi kardeşlerim, acaba cemaat-i Müslüm bak peygamber böyle demiş. Günde 100 defa istiğfar getir, biz de getirelim diyen kardeşim olsa yeminle ayağının altını öperim. Alnının çatlarını öperim. Ve ondan sonra yine bak güzel Peygamber Hazretlerine Rabbimiz İnna Allah ve melâiketü yusallûne alen nebiyyellezine âmenû sallu aleyhi ve sellem teslima. Cenab-ı Hak buyuruyor ki size bir peygamber gönderdim. Ben ve meleklerim salat selam getirir. Siz de çok çok selat selam getirin deyip dururken acaba kardeşlerimiz Allah ve Resulü salat selam getiriyor muyuz? Peki güzel peygamber ne buyurmuş? Herkes ne der? Şefaat ya Resulullah. Hep vardığımızdan umreye gidiyoruz, hacca gidiyoruz, vardığımız kapısının önüne şefaat ya Resulullah diyoruz. Gerçi Araplar da onu dedirtmiyorlar. Şefaat değil, sen de Kabe diyor, Kabe diyor. Onlar da Vahabi zihniyet. Sen Allah'ın Resulü'nün huzuruna varmışsın. Bir edep şekilde orada duramazsın. Elbette tevazu edeceksin, huzurunda eğileceksin ve hürmet ve saygı göstereceksin. Sen dünyada bir ufacık dünyalı hürmet ve saygı gösteriyorsun da İns ve cinnin peygamberine hürmet saygı göstermezsen orada insanlık ölmüş olmaz mı? Ya la la. Dua Kabe, dua kıble, burada tevazu yok diyor. Bu ölmüştür diyor. Cenab-ı Hak Estağfirullah ve la tegul himen fî sebilâ bel velâ velâkinne teşurun diyor. Ayet-i kerimesinde. Sure-i Bakara'nın 155. ayet-i kerimesinde. Cenab-ı Hak burada diyor ki siz Allah yolunda öyle olanları ölü demeyin diyor bak. Siz Allah yolunda ölenler ölü demeyiniz. Onlar kabirlerinde diridir. Fakat sizin şuurunuz ermez. Onları biz merzuk da kılarız diyor başka bir ayette. Siz Allah yolunda ölenler ölü demeyiniz. Onlar diridir fakat sizin şuurunuz ermez diyor Cenab-ı Hak. Şimdi Allah yolunda ölen bir kul ölmez de peygamberler ölür mü muhterem kardeşlerim? Peygamberler dünyanın külfesi ve zulmetinden kurtulup daha rahat aleminde ber hayattır onlar. Biz onun aklımız ermez. Bize ayetin hükmü budur. Allah dostların hükmü budur. Ama Vahabi zihniyete baktığınız zaman orada eğilmez, orada hürmet göstermez. Ölmüş insana hürmet haşa tapıyor demektir. Haşa sümme haşa. Biz o güzel peygamberin huzurunda daima hürmet ve saygı eğiliriz ve onun Allah'ın Resulü olduğunu biliriz ve Rabbimize deriz ki Ya Rabbi şu senin Habib Edibi Necib'in benim peygamberim Ben buraya onu ziyarete geldim. Onun hürmetine ya Rabbi benim hacetlerime husul buldur diye tevazuyla elbette hürmet saygı gösteririz. Sen şimdi bir babana arkanı dönebilir misin? Bir babana elini öpmeyebilir misin? Bir babana saygısızlık edebilir misin? Cenab-ı Hak Kur'an'ında Lokman Suresi öyle buyuruyor. Ananız babanız hayattaysa sakın onlara öf bile demeyiniz. Şimdi buradaki mesele de anaya baba hürmet ve saygı gösterecek insan. Ama tabii ana baba da evladına İslam öğretecektir. Ana baba İslam öğretemiyor.